Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün Bombom i'de bazı bug'lı yerleri veyahut da kolpa olan yerleri göstereceğim. İlki savaşçının gizli yerinde potansiyel taşı. Alamıyorsun sadece yüklemeyle. İkinci de bunu sadece anlaşmayla seçebiliyorsun. Normalde 10 kupon ücreti. Sadece anlaşmayla açılıyor. Üçüncüsü de evlendirmede düğün kısmında 1500 yazıyor, 2000 çekiyor. 1250 kupon. Peki kaç kupon çekiyor biliyor musunuz? 5K çekiyor. 5K kupon çekiyor, evet. Güçlenmek istiyorum kısmında geri alma var. Tabi orayı gizlemişler şimdi muhtemelen. Öyle düşünüyorum. 45 prestij ücretsiz gözüküyordu. Basınca gelmiyordu. Bir level eğitim iksirlerinde 30 yazar yükselttiği tecrübe ama 50 yükseltiyor. Kolpa. Bunun gibi birçok kolpa şey var serverda. Mesela temel seviye ekin. Buğdayla temel seviye ekin aynı değil. Temel seviye ekin hiç tecrübe vermiyor. Her neyse. Son olarak videoyu bitirmeden önce arkadaşlar, zayıflatma bug'ı hala çalışıyor. Çalışmıyor diyenlere inanmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.